Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, şu konudan bahsetmek istiyorum. Avrupa'ya gelmek isteyenler, Avrupa'da yaşamak isteyenler, Avrupa'da bir hayat kurmak isteyenler, geleceğini kurtarmak isteyenlere şöyle bir tavsiyem var. Yani yaklaşık dört beş aydır yaşadığım tecrübelerden kaynaklanan tavsiyemi size söylemek istiyorum. Ee, birinci tavsiye arkadaşlar, hangi ülkeye geleceğinize, hangi ülkede kalacağınıza, hangi ülkede hayatınızı devam ettireceğinize kesin bir karar verin. İkinci tavsiyem arkadaşlar, parasız yola çıkmayın. Para önemli. Üçüncü tavsiyem arkadaşlar, eğer kaybedecek bir şeyiniz yoksa, eğer ben bu yola çıktım, gözü kapalı devam ederim, ya olur ya olmaz diyorsanız, benim gibi, ya olur ya olmaz diyorsanız, ya Allah ya Bismillah deyip bu yola çıkacaksınız. Aksi takdirde telefonun başında, onun bunun başında, bilgisayar başında, YouTube başında, TikTok başında, gideyim mi gitmeyeyim mi, işte bu ne demiş, şu ne demiş diye düşünürseniz hiçbir adım atamazsınız. Hiçbir yere de gidemezsiniz. Bu benim size tavsiyemdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.